Selamlar dostlar. Hepiniz dünyanın en ballı, en kaymaklı kanalı Casino Bal Kaymak'a hoş geldiniz. Ben Simge. Bugün sizlerle Sweet Bonanza'dayız arkadaşlar. Şöyle altı bin liralık güzel bir kasam var. Umarım şu kasayı minimum şöyle iki üç katını görür. O şekilde çıkarız Bonanza'dan. Bakalım Bonanza bugün nasıl ödemeler yapacak bize? Oyun açık durumda mı? Bugün nasıl ödemeler yapıyor? Kasa dağıtma durumunda mı? Değil mi? Hepsinin soru işaretlerini şöyle bir giderelim. Bakalım, bir deneyelim. Biliyorsunuz uzun zamandır sürekli Sugar Rush, Sugar Rush, Sugar Rush oynuyordum. Dedim şöyle bir Sweet Bonanza'ya da bir geçelim artık. Yani arada yine Sugar Rush deniyorum tabii ki de ama bazen yani eskisi gibi bir verim alamıyorum Sugar Rush'tan. O yüzden şöyle son zamanlarda Sweet Bonanza açıkken dedim şöyle bir Sweet Bonanza deneyelim. Yani ilk elden bizi üzdü birazcık ama ilk elin günahı olmaz diyorum. O yüzden şöyle tekrar bir üç bin lira basıyorum arkadaşlar. Umarım şöyle bastığımızı katlarız. Bir önceki elinde zararını çıkarmış oluruz. Güzel erik geldi. Mavi şeker uzatmayı da aldık. Çok güzel, sağlam bir X şuraya. Sağlam bir X şuraya. Haydi lan, haydi lan, sağlam bir X. Ya on bir X değil ya. Üf. on bir X değil, uğraştırma bizi işte, uğraştırma. Neyse uzatmayı da kaptık. Şuradan girdiğimiz gibi şöyle bir tekrar başlamış olduk. Ya haydi boş geçme, haydi boş geçme. Ya boşuna uzattı ya. Gerçekten boşuna uzattı. Mavi şeker gel. Haydi. Haydi karpuz, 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 karpuz. Yapma şunu ya. Yapma şunu. Çok boş geçti. Çok boş geçti. Sadece bastığımızı çıkardık. Şu an için ama belki şöyle bu elde güzel bir ödeme gelir mi? Üzümler geldi, süpersin. Yani güzel. Yani işte aradığımız bu değil ama hiç yoktan da iyidir, boş geçmesin en azından. Ay hadi be. Ay bu kadar boş geçemezsin. Gerçekten bu kadar boş geçemezsin. Şöyle bir üç bin altı yüz basalım tekrardan. Bir de üç bin altı yüz de deneyelim. Aynı tutarda sabit kalmak yok. Şöyle birkaç el deniyorum aynı tutarda. Olmazsa hemen bir değişiklik. Hemen bir oyuncu değişikliği. Çok güzelsin. Sağlam bir X şuraya. Sağlam bir X gönder be. Yeşiller yeşiller üzümler. Üzümler yeşiller. Hadi. Oy çok güzel, çok güzel. Nice. Çok iyisin.
Süper. iki yüz elli beş lira takla kazancına kaç? kırk kırk sekiz x yakaladık. Süpersin. Nice be. Nice, çıkardık. Zararı da çıkardık. Kasayı da katladık. Girdiğimiz kasanın iki katındayız şu an. Ama ben şöyle bir tık daha denemek istiyorum. Bundan sonra da birazcık daha üzerine gidelim. Bakalım şu dört spinde neler verecek belli olmaz ama güzel bir ödeme verirse direkt çıkarız. Hiç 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 zorlamayız ama yani on iki bin civarı kalırsa bir tık zorlayacağım. Haydi be, haydi haydi, son spine de uzatma aldık, vay be. Son spinde uzatmayı koyduk. Oy, ay anasını satayım, elli x'i kaçırdık. Yapma şunu be, yapma şunu. Arkadaşlar bu arada sizler için oynadığım, güvendiğim sitelerin linklerini aşağı yorumlar kısmına bırakıyor olacağım, sabitliyor olacağım. Oralardan sizler de gönül rahatlığıyla oynayabilirsiniz. Ben hepsinde uzun süredir oynuyorum. Şöyle bir beş bin liralık da bir satın alım yapayım arkadaşlar. Şöyle güzel bir ödeme gelir umarım buradan da. Ben aşağıdaki sitelerden uzun zamandır hepsinden oynuyorum arkadaşlar. Hiçbir sorun sıkıntı yaşamıyorum. Sizler de yaşamazsınız. Olur da yaşarsanız Telegram'a gelmeyi unutmayın. Ben her zaman sizin arkanızdayım. Her zaman her soruna bir çözüm üretiriz, buluruz. Aşağı yorumlar kısmına Telegram'ı da ilet-, ay, iletiyorum ne? Telegram'ı da sabitliyor olacağım. Oraya da gelebilirsiniz. Hem sorunlarınızla şöyle bir baş eder, mücadele ederiz arkadaşlar. Hem de e, sohbet muhabbet de edebiliriz. Sadece onun için de gelmeyin yani. Güzel olur, vakit geçiririz. Şöyle şuraya muzlar güzel geldi. Oh, devam etmedi. Haydi son üç spin. Muzlar, erikler, karpuzlar gelir mi? Oy güzel, karpuz da geldi. Güzel ya, güzel. Boş geçmemesi iyidir ama şöyle bize bir tık daha yüksek takla kazancı, yüksek çarpan lazım. Haydi bastığımızı çıkar son spinde. Haydi, haydi çıkar hadi. Muzlar geldi. Devam. Oh. Yani bastığımızı çıkarmadı ama çok da bizi bir zarara sokmadı. Şöyle bin lira falan biz zarara soktu bastığımızdan. Şöyle bir tekrar bir beş bin deneyeceğim arkadaşlar. Aynı tutardan genelde birkaç kez deniyorum. Eğer ki vermiyorsa direkt hemen hemen bir değişiklik yapıyoruz. Güzel üzüm. Üzüm be, üzüm be. Muzlar, muzlar çok güzel. Erik, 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 erik. Ah yapma şunu ya. Yapma şunu, yarıda kesme beni. Güzel muzlar geldi. Devam ettir, devam ettir. Çok güzel X vardı ya. on iki buçuk lira takla kazancı ne anasını satayım ya.
Hadi gelsin son spinlerde ya. Hadi artık be. Ne yordum be. Ne yordum be. Hay anasını satayım ya. Ne, neymiş bu ya? beş bin lira da bizim şans gülmedi. O yüzden hemen bir tutar değişikliği dört bin sekiz yüze çektim. Bir de dört bin sekiz yüze deneyeceğim. Birazcık üzerine gideceğim arkadaşlar. O benden aldıklarını tekrar tekrar kat be kat ödemek zorunda şu an. Sizler de oynarken şöyle şey yapmayın. Uzatmayı da aldık buradan, güzel. Yani böyle hemen vermiyorken çekileyim falan diye düşünmeyin. Şöyle birazcık üzerine gidin. Bir tık zorlayın hemen hemen. Şöyle birazcık zorladıktan sonra bir yerde güzel bir ödeme muhakkak yapacaktır size. Hadi muzlar gel. Of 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 of. Ya güzel x'ler geliyordu. Güzel bir takla kazancı yakalayamadık. Hadi artık hadi. Ya yok böyle bir şey. Aşırı boş geçiyor ya. İnanılmaz boş geçiyor. Bak yine uzatma verdi. Uzatmaları bomboş geçti ama. Bomboş geçti. Hadi üzüm. Güzel muzlar gelsin. Bir uzatma daha aldık lan. Arka arkaya uzatma koyduk. Hadi boş olmasın. Güzel karpuz. Üzüm ya. Üzüm ya. Bir tane üzüm be. Güzel üzümler muzlar geldi. Oh elma, erik ya karpuz. Bu tablo nasıl devam etmez? Oy yeşillere bak, çok güzel. Sağlam bir X şuraya. Hadi sağlam bir X şuraya. Hadi muzlar gel. Oy güzel X, güzel karpuz. Çok güzel. Çok güzel. Nice. üç yüz dokuz liraya yakaladık güzel bir çarpan. sekiz bin lira buradan aldık. Hadi yok, son yedi spinde de şöyle güzel bir ödeme gelirse direkt çekiliriz. Hadi hadi be, hadi be. Zaten artık zorlamayacağım arkadaşlar. Bu yedi spin geçtikten sonra zaten zorlayacağımızı zorladık. Biz kasamızı da iki katının üstüne çıkardık mı? Çıkardık. Bundan sonra gelen kârdır. dört spinde de güzel bir ödeme belki verir. Belki verir. Oy bir uzatma daha. Çok güzel. Karpuz şuraya. Çok güzelsin ya. Çok güzelsin be. Muzlar da geldi. Süper. iki yüz yirmi beş lira takla kazancına on beş x ile kazancı on altı bine çıkardık. Uzatmayı da aldık. Haydi bakalım. <coughs> Güzel. Erikler geldi ya. Devam ettir. Şuraya bir tane daha mavi şeker be. Bir tane daha mavi şeker ya.
Hadi son spinde bir şov, bir şov, bir şov, bir şov hadi. Üzümler geldi. Devam eder mi? Karpuz çok güzel. Mavi şeker. Ah. Devam etmedi. Neyse boşta geçmedi son spine. Arkadaşlar kasamızı güzelce katladık. Ben artık paramı çekmeye gidiyorum. Hepinize bol ballar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup videolarımı beğenip bana destek olmayı unutmayın.